Yürüyüş şeyden başlayacak. Şu meydan var ya.
Şeyler biraz boşluk oluşturalım.
Biz de İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu ihtiyacı karşılamak adına bireysel öğrenmeden toplumsal öğretime, öğrenmeye, bireysel üretimden toplumsal üretime, öğrenen ve üreten bir Şırnak'ı oluşturmak noktasında çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Bu hayat boyu öğrenmenin toplumumuzun bütün kesimleri hitap etmesi, eğitimde fırsat ve imkan eşitliği noktasında son derece önemli bir husustur. Bu bağlamda halk eğitimlerimiz hem vatandaşlarımızın hayat boyu öğrenmesini sağlamakta hem de şehrimizin kültür ve sanat damarı olmaktadır. Çünkü halk eğitimlerimize bağlı kurslarımızda hem gelenekten geleceğe aktarılması gereken meslekler, sanatlar, kültürel zenginlikler aktarılmakta hem de çağımızın ihtiyacı olan becerileri kazandırma noktasında son derece büyük bir işlev işlenmiş durumdadır. 2022-23 eğitim öğretim yılında ilimiz genelinde toplamda yaklaşık 7000 kurs açılmış ve 120 bin insanımız, kardeşimiz, vatandaşımız bu kurslarda eğitim almışlardır.
Bu kursiyerlerimizin en güzel yönü de çoğunun kadın kardeşlerimiz ve genç kardeşlerimizin olmasıdır. Bu da hem toplumumuzun üretken hem de geleceğe daha güvenle bakması noktasında büyük bir katkı sağlamakta.
Çok şükür ki Yüce Allah'a sonsuz sonsuz şükürler olsun. Bugün ve bugün yapmış olduğumuz bu faaliyet aynı zamanda Türkiye yüzyılının yeni doğumlarının atıldığı ilk dönemi hep beraber sergilemiş ve ortaya koymuş olacağız. Evet, ilimizde ADEM'ler yani aile destek merkezleri ve ÇATOM'lar, çok amaçlı toplum merkezlerine baktığımızda bölgemizde ve hatta ülkemizdeki en çok merkezin bulunduğu ildeyiz. Evet, aynı zamanda halk eğitim faaliyetlerimiz, müdürümüz de bahsetti. Hem sporda hem gençliğin alanda kendini yetiştirme alanında çok yönlü eğitiminde hem hayat boyu öğreniminde ilimiz Türkiye'de ilk 10 sırada. Bu bizim için çok büyük mutluluk verici. Yani şunu gösteriyor aslında, Şırnak terör belasından hem güvenlik sektörünün mücadelesi anlamında hem de halkımızın yeniye uyum ve gelişim ve değişim anlamında çok hızlı bir değişim yaşıyor. Evet. Alta yazmışsınız. Fatma Zeyrek. Nasılsın anacığım, iyi misin? Tebrik ediyorum.
Müsaadenizle efendim.
Emine Zeyrek. Hep akraba mısınız ya?
Müsaadenizle efendim. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli Mustafa tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz Mustafa. Bunu başaracağız.
Ayşe birim bona.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Bahar! Bahar! Bizim kızlar nerede? Hocam.
Hayda la la.